Sırf siz evlerde sıkıldınız diye bu bölümde resmen kime üzüleceğimizi şaşırmadık mı? Hem Naci ile Han'ın hem de Naci ile Safiye'nin. Ne haber? Herkes birbirine bir hayat dersi verdi gibi oldu. En, en beni etkileyen Nur Şakır ağlayarak Allah Uludağ gözlüğüm. Gitti o sahnenin bütün ruhu. Böyle şeyler yapmayın. Ben çok üşüdüm izninizle. Cheers. Herkese merhabalar, kanalıma, parkıma ve kalbime hoş geldiniz. Benim canım arkadaşlarım, nasılsınız? Şu an hem mikrofonu kontrol ediyorum, hem ellerim dondu, hem yüzüm moraracak artık soğuktan. Ama sırf siz evlerde, karantinada sıkıldınız diye bu soğuğa rağmen dışarı çıktım. Parkıma geldim ve sizlere muhabbetli, yorumlu bir video çekmeye karar verdim. Yani böyle bir belediye bulsam yemin ediyorum oy vereceğim. <laughs> Bugün size Masumlar Apartmanı 18. bölümle ilgili yorumlarımı anlatacağım ama nasıl bir bölümde o etkisinden kurtulamadım gerçekten. Muazzam bir dizi olduğunu bir kez daha anladım. Ay aşırı üşüyorum arkadaşlar. Vallahi videoyu çekip hemen eve koşacağım. O zaman çok fazla uzatmadan hazırsanız Masumlar Apartmanı'nın 18. bölümü dizi yorumlaması gelsin. Arkadaşlar bu bölümde resmen kime üzüleceğimizi şaşırmadık mı? Safiye bir yandan, İnci bir yandan, Han bir yandan, Neriman'la Ege vesaire derken her sahnede Naci'ydi, Gülru'suydu. Gözlerim doldu benim. Ben artık Cengiz Burcu olmayanların da ağladığını görüyorum. Demek ki olay benimle alakalı değil. Gerçekten inanılmaz oyunculuklar, inanılmaz diyaloglar ve cümleler beni... <laughs> Şapkam geriye kayıyor bir dakika. Beni bu bölüm çok çok etkiledi. 17. bölümün sonunda İnci Han'ın onun ailesiyle beraber yaşamasına karşı tepki verip gitmişti. Ama iş baya baya ciddiymiş. Terk edip gitti. Ben ilk başta İnci'nin bu tepkisini anlayabiliyorum ve ben de o tarz tepki veririm demiştim size arkadaşlar. Ama temelli gideceğini düşünmemiştim ve bence biraz abartıyor. Bununla ilgili yorumlarıma geleceğiz ama öncesinde Safiye de artık kayış iyice koptu. Naci'nin Gülru ile evlenip bir de kız çocuklarının olduğunu gördükten sonra travmaların üstüne travmalar eklendi. Annesinin haklı olduğunu düşünüyor ama bu sefer annesi ona küstü. Hayal dünyasına bile gelmiyor. Bir ezan arası. <laughs> Hatta işler o kadar kontrolden çıktı ki Safiye'nin 4 kere olan yıkama takıntısı, titizlik takıntısı artık 8'e yükseldi ve gerçekten de bu işin ne kadar dramatik boya ulaştığının bir göstergesi. Bu bölümde beni en çok etkileyen birkaç yer oldu ama ilk başta babayla Hasibe arasında yaşanmış olan geçmişe dair babanın onu terk etmek istemesi, kalbinin dolu olduğunu, ona iyi bir eş ve çocuklarına iyi bir baba olamayacağını belirtmesinden sonra Hasibe'nin geçirmiş olduğu kısmi cinneti Çok üzülerek izledim. Çünkü sevgisizlik bir kadına yapılabilecek en büyük kötülüktür bence. Boşuna dememişler dünya sevgisiz büyüyenler sevgisiz kalanların savaşıyla dolu diye. Sevgisiz kalmış, kocası tarafından yok sayılmış bir kadının çocuklarından ve hayattan çıkarmış olduğu öfke ondan sonraki nesillere nasıl bir miras olarak devam ediyor hepimiz görmüş olduk. O yüzden diyorum ya arkadaşlar, her şeyin temelinde sevgi, sevilmek, sevmek yatıyor. Daha sonrasında Gülru'nun Naci'yi doktora götürüp ona şifa bulmaya çalıştığını görüyoruz. Ama Naci'nin gerçekten de umutsuz vaka olduğunu anlıyoruz. Hastalığı çok ilerlemiş, yapılabilecek hiçbir şey olmadığından dolayı da Gülru'nun yerine de bir koydum kendimi. Çok kötü bir şey. Yani boşanmış da olsanız çocuğunuzun babası, sizin gençlik aşkınız, hayatınızı adadığınız adamın bir süre sonra öleceğini öğrenmek çok travmatik. O yüzden gerçekten ben artık insanların bakış açısından baktığım zaman rollerde kimseye kızamıyorum. Kimseyi de suçlu bulamamaya başladım. Çok mu iyi niyetli bakıyorum acaba? <laughs> Dizinin bir bölümünde resmen klasik müziğe klip çekilmiş gibi. Han kendi küçüklüğüyle, Safiye kendi küçüklüğüyle, Gülben kendi küçüklüğüyle karşılaşıyor. Yani resmen içindeki çocukla iletişime geçiyorlar ama farkındaysanız Gülben dışında kimse içindeki çocuğu sarılıp sarmalamıyor ve içindeki çocukluğu, geçmişteki anılarını Gülben kadar hoşgörüyle sahiplenmiyorlar. Han da Safiye de farkındaki o dönemde yaşadığı travmalar yüzünden şu an bu acıları çekiyorlar. Han'ın durumuna gerçekten çok üzüldüm çünkü tekrar terk edilme duygusunu yaşadı ve bütün belki de geçmişindeki travmalar tekrar katlanarak çıktı. Safiye bir de onun bir önceki kız arkadaşının onu aldattığını vesaire söyledi. Han artık kontrolden çıktı. Gördünüz zaten neler yaptığını. Mankenini aldı, kavgaya karıştı, çöpleri dağıttı. Bayağı perişan halde. Bu kadar yıkılmasını ve delirmesini ben beklemiyordum. Ama ne büyük aşkmış kardeşim dedim içimden. Vallahi yalan yok. Naci ile Han'ın yüzleşmesindeki diyalog da aşırı hoşuma gitti. Gerçekten bu bölümü böyle bir roman ya da aşk şiiri okuyormuş gibi izledim. O kadar güzel diyaloglar ve cümleler vardı ki. Hem de insanın böyle kendinden, geçmişinden, hayallerinden bir parça bulabileceği şekilde yazılmıştı senaryo. O yüzden gerçekten senaristleri kimse çok tebrik ediyorum. Aşırı doğru noktaları, doğru cümlelerle böyle bir titrete titrete beni resmen izlettiler. O yüzden de Instagram'da dün çok aktif olamadım. Masumlar Apartmanı beni dün çok etkiledi arkadaşlar. Sizi etkiledi mi bilmiyorum ama hem Naci ile Han'ın hem de Naci ile Safiye'nin yüzleşmesi, konuşması Şöyle izledim. Gelelim Naci ile Safiye'nin büyük yüzleşmesine. Arkadaşlar gerçekten Safiye'nin o aşktan dolayı çekmiş olduğu aşk acısından gözünün dönmüş olması, Naci'ye söylediği laflar, ben atamadım, senin yerine kimseyi koyamadım ama sen işin kolayını seçtin, gittin hayatına devam ettin, akışa teslim oldun ama benim yalnızlığım yoktu zaten sen hep benimleydin dedi ya. <gasps> Şöyle bir titredim ve gerçekten de biraz üzülmemin sebebim kendimle de ilgili. İnsanlar ne aşklar yaşıyorlar, nasıl şeyler bunlar, nasıl saf sevgiler. Biz bunları yaşayamadan ölürsek ben gerçekten çok üzgün hissedeceğim kendimi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kedicik geliyor galiba. <laughs> Psst, ne haber? <laughs> Resmen 18. bölümde herkes birbirine yargı dağıttı ama en çok da yargıyı Safiye dağıttı. Önce Han'a, sonra Naciye, sonra da babasına. Gerçekten de Naciye'nin tutumuyla babasının tutumunu benzetmek doğru olacak. Babası da kalbinde biri varken sırf yalnızlık zor, ele avuca düşmesin, yanında bir yoldaş olsun diye el alemin dediği laflardan gaza geldiğini ve Hasibe ile evlendiğini ve böylelikle de yeni doğmuş kaç tane çocuğun hayatına farkında olmadan ne kadar kötü etki bıraktığını görüyoruz ve gerçekten Safiye bunu dan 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 yargı makinesi gibi babasının yüzüne vurdu. Adama da çok üzüldüm. Zaten Alzheimer, hayalle gerçek arasında ne yaşadığını bile bilmediğimiz, bir de o adamın tipi biraz bana böyle çok mülayim ve tatlı geliyor. Üzülüyorum Safiye onu kalayladığında. Ama Safiye'nin de yaşamış olduğu acı ve yüzleşmiş olduğu olaylar o kadar ağır ki Safiye'ye de kızamıyorum. Tek tutunacağı, umut dalı olacağı Naci'nin ona yapmış olduğu ihaneti bu kadar canı acırcasına hissetmesini gerçekten anlayabiliyorum. Dizide aklı bir karış havada çocuk ruhlu dediğimiz Gülben resmen Han'ı ayrı, Safiye'yi ayrı, babasını ayrı koruyup kollamaya başladı. Bu arada Gülben'le Esat'ın konuşmasındaki cümleler de ne kadar güzeldi. Bu bölümde herkes birbirine bir hayat dersi verdi gibi oldu. Bu verilen dersleri izlerken o kadar pür dikkat izledim ki hayatımda ben de kendimle ilgili dersler çıkardım diyebilirim. O kadar güzel aforizmalar, cümleler yer almış dizide. Genel olarak çok yoğun ve duygusal bir bölümdü. Ama dizinin en güldüğüm yeri de Safiye Gülben'le ilgili annesinin ona ahlaksız dediğini söyledikten <laughs> sonra Gülben'in annesine bırak bu da kalsın böyle kırık kırık demesine aşırı güldüm. Gülben gerçekten inanılmaz bir tipleme oldu. Önceden de çok minnoştu ama şimdi giderek böyle o minnoşluğu ve çocuksu haliyle insanlara hala gidip aşkın gücünden falan bahsediyorlar. Bir de sen akıllanmazsın Gülben diyor ya. Gerçekten işte hepimiz içimizdeki çocuğa biraz sarılsak Gülben pozitifliğiyle, iyimserliğiyle hayata bakacağız ve çok daha yaşanılabilir bir yer olacak dünya diye düşünüyorum.
Gelelim dizinin en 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 beni etkileyen 3. sahnesine. Hana artık zaten kendini trafikte dövdürdü. Mahvetti yani, kendini bitirdi. O acısını artık böyle hıncını, kendinden hıncını başkaları vesilesiyle çıkarmaya yönlendirdi. Ve böylelikle de eve bitap perişan halde geldi ve Safiye'nin, Gülben'in ve Han'ın o ağlama sahnesinde ben bittim. Ama şunu da söylemek istiyorum tekrar. Ay durur musunuz? Bir şey çekiyorum burada arkadaşlarıma. -2 derecede ya. Dizi izlerken sinirlendiğim bir noktayı da söyleyeceğim size. Tam Safiye ile Naci hüngür şakır ağlayarak Allah <laughs> konuşuyorlar. Uludağ gözlüğüm düştü. Aynı dizideki gibi reklam vereyim hadi size. Sanki dersi Fransa'ya gelmişim. Başka farkındayım ayol. Neyse biraz da böyle devam edelim arkadaşlar. Gözlüğümün linki yok çünkü 2 yıl önceden almıştım. Safiye ile Naci'nin o duygusal konuşması sırasında ağlamayan ya da gözü dolmayan yoktur herhalde diye düşünüyorum arkadaşlarım. Ama tam böyle şu göz pınarımda yaş dururken reklam soktular. O muhabbet bölünür mü arkadaşlar? Gerçekten ben dizi analizlerini, YouTuber'lığı bırakacağım. Yapımcı ya da yönetmen olacağım. Bu kadar da olmaz yani. Tam duygu geçmiş bize pür dikkat bir şekilde dinliyoruz. Naci'nin gözyaşı düşerken, Safiye orada tir tir titrerken reklam koyuyorsunuz. Gitti o sahnenin bütün ruhu. Böyle şeyler yapmayın. Lütfen ya, rica ediyorum. Ve son sahneye gelelim. Çok sinirlendim. Neden? Boşanma davası dilekçesi yollamış ana. Yani çok pardon da. Evlenirken iyi günde kötü günde diyorsun İnci Hanım. Bir dakika gel buraya şimdi. Konuşacağız <laughs> seninle. İyi günde kötü günde diyorsunuz evlenirken. Siz zaten insanlardan gizliyordunuz. Bir evlilik hayatınız bile yoktu. Yukarıda sonradan edindiğiniz bir odanız vardı. Birbirinize bu kadar aşıktınız, vazgeçemiyordunuz da. Bu çocuk bir ailemle yaşayacağım dedi diye bu çocuğa boşanma dilekçesi yollamak nedir? Yani böyle bir saçmalık görmedim. Hani alırsın karşına dersin ki kardeşim ben bunu kabul edemiyorum. Özür dilerim. Senin de bunu zevki yapmadığını biliyorum. Yani öyle bir ailesi var. Çocuk zaten bunu keyfe keder yapmıyor. Belli ki zor bir durumda. Sen evlenirken sadece iyi günler için ya da kendinin istedikleri olacak diye evlendiysen İncicim bizi büyük bir hayal kırıklığına uğrattın. Her şeyi bu kadar alttan alan, toleranslı, iyi niyetli İnci vardı 18. bölüme kadar. 18. bölümde bütün aileyi, hanımını bizi de dağıttı. Haksız mıyım arkadaşlar? Yani bu sevgililik ya da flört değil ki aa benim aklıma yatmadı deyip basıp gidesin. Yani sen evleniyorsun ve çocuk böyle bir durumda zaten ailesini herkesten çok sen görüyorsun. Aynı apartmanda kiracısısın bu ailenin. Zaten gidemez, gitse insanların ne hale geleceğinden o sorumluluk duygusuyla sen mutlu mesut yaşayabilecek miydin? Çok kızdım sana İnci. Benim gibi düşünen de çok vardır eminim. Tamam kavga et, küs ama ayrılmak, boşanmak nedir yani? Al bir karşına konuş adamı. Bir dinle. Bir dinleyin yahu.
<laughs> Ben de böyle söylüyorum ilişki gurusu gibi de yani, neyse. <laughs> Siz benim dediklerimi yapın arkadaşlarım, yaptıklarımı boş verin. Benim söyleyeceklerim 18. bölümle ilgili bu kadar. Çok da sinirlenmeyeyim. Mükemmel bir bölümdü. Gerçekten gurur duydum. Yapımcısıyla da, oyuncusuyla da, senaristiyle de. Ben çok ihya oldum artık. Masumlar Apartmanı ve cidden tekrar içine almaya başladı. Oyunculuklar zaten söyleyecek kelimem yok. Size biraz muhabbet, biraz temiz hava, bol gıda vereyim diye açık alanda böyle bir yorumlama videosu çekeyim dedim. İyi yapmış mıyım arkadaşlar? Çok fazla dedikodumuz yok. Bir de geçen hafta söylediğim anneannenin gelme durumu vardı. Bu bölümde yoktu ama ilerleyen bölümlerde olacağını düşünmekteyim. Çünkü selam. <laughs> Bu bölüm zaten çok fazla yoğun ve dramatik bir bölüm olduğu için bir de anneannenin travmalarını, Hasibe ile yaşamış olduğu diyalogları gösterecek zaman bulamadılar. Bu arada anneanne vefat etmiş arkadaşlar. Yani hayal gibi, Hasibe gibi gelecek diye duyum aldım diziye. Ve aynı zamanda 79 yaşında değil, başka bir oyuncunun yaşıyla karıştırmışım. 79 yaşında olan vefat etmiş, Allah rahmet eylesin. Ama bu Yeşilçam oyuncusu Serpil Gül Hanım gelecek. O da daha gençceymiş. Neyse, ben artık yaş maş mevzusuna girmeyeceğim. Gereksiz gündem oluyor. İnşallah sesim hışırtılı çıkmamıştır. Rüzgarda saçım çok uçtu. Ben çok üşüdüm, izninizle bu videoyu burada bitirmek zorundayım. Sizleri çok seviyorum. Parkta benden başka banklarda oturan bir deli daha yok. Normalde sıra beklerdim böyle buralarda boş yer bulayım diye. Ama görüyorsunuz kanımın son damlasına kadar sizlerle birlikte olmaya çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Beni özleyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Cheers.